Evet. At çekle başlayacağım. Takım bilgisi veriyorum. bir seksen sekiz otuz atarlı iki ek kamış. sıfır on dört kat ip misine. altı iki bir devirli seksen dört sarım yapan üç binlik makine. Sahte olarak da süt beyaz, çok hafif batarlı üç gramlık rapala. En fazla suyun bir karış altından geliyor bu. Takılma riski yok. Evet, sahteyi suyu akış yönünde çekeceğim. Evet.
Güzel bir tatlı su kefalı yakaladık. Arkadaşlar, sahtedeki iğneler çelik. Her an elimize batabilir. Onları mecburen karga burunla çıkarıyoruz. Güzel. Fena değil. Yine gel bakalım. Evet. Derenin akış yönünde çok yavaş çekiyorum sahteyi. Ara sıra ters yönde de sarıyorum. Tam şarlağın altı burası. Evet. Tam derken çok güzel bir boy. Trofe bir kasna aldık. Tam şarlağın altı derken üçlü kancaların ikisi de geçmiş. Karga burun kullanmak lazım. Güzel boy. Bunu da takipçilerim adına ait olduğu yere iade ediyorum. Çok yavaş sarıyorum. Evet. Bir adet daha trofe bir kasna yakaladık. Dur, dur. Dur. Salacağım. Üç atış yaptım burada. Yeni geldiğim yerde. Su rengi biraz koyu olduğu için sahte beyaz çok güzel iş yapıyor. Bu da güzel boy. Bunu da ait olduğu yere iade ettim. Atışlara devam. Sarımı çok yavaş yapıyorum.
Evet. Bugün ne hikmetse trofelerden gidiyoruz. Bu da güzel boy. Muhakkak karga burun kullanın arkadaşlar. Balın sağı solu belli olmuyor. İğneler çok keskin. Evet. Aynı boyut gibi. Üçüncüsü geldi. Yukarıda da tuttuk bir tane. Bu dört oldu. Bunu da ait olduğu yere iade ediyorum. Eh, kaçırdık. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. File atmışlar. Bir balık, bir tane de kaplumbağa yakalanmış. Gördükçe üzülüyorum. Bunları yapmamak lazım. Evet. Evet, çok güzel kalam aldırıyor.
Çok kuvvetli bir balık. Bu da tam bir trofe. Evet. Boyut bir, iki, iki buçuk karış. Evet, bunu takipçilerim adına suya iade ediyorum.
Evet, kasnaları bu süt beyaz üç gramlık az dalalı rahpalayla aldım. Evet, son yakaladığım bıyıklıyı bu üç buçuk gramlık kendi yaptığım vibrasyonla aldım.
Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.